Kemankeş Paşa, sen bize sadık mısın?
Estağfurullah paşam. Siz bizim devlet-i sadrazam paşamızsınız. Size sadık olmazsak durduğumuz makamın kıymeti ne olur?
İnsanoğludur, çiğ süt emmiştir. Onun gözünü gönlünü doyurmazsan, bir gün arpasını eksik etsen, döner seni sırtından hançerler. Ben senin bana olan sadakatini ölene kadar satın alacağım. Hayrettin'in kardeşi Seyyare olan muhabbetin bizce malumdur. Sana kapısından döndüğü dünya saadetini geri vereceğim.